Her şey çok güzel olmuş Ahmetciğim, eline sağlık.
Tabii iyi açılıyor.
Ay vallahi çok acıktım ben. <laughs> Ağzım sulandı.
Hadi oğlum be.
Oluyor dayı, oluyor.
Oo.
Üşümüyorsun değil mi?
Maşa yakıştı eline Savaş.
Yakıştı.
Her şey yakışır eline onun.
Ee, hepinizi ben bir araya toplamışken bir iki bir şey söyleyeyim isterseniz aşkım.
Söyle aşkım.
<laughs> Bazen ne kadar şanslı olduğumuzu unutuyoruz. Bir masanın etrafında ailece toplanıp yemek yemeyi, çocuklarımızın boyumuzu aşacak kadar büyüdüğünü, her şeyden önemlisi bir aile olmanın ne kadar önemli olduğunu bazen unutuyoruz. Hatalar yapıyoruz. Birbirimizi kırdığımız oluyor. Birbirimizi anlamadığımız. Birbirimizden bir şeyler sakladığımız. Ya da birbirimize bir şeyler söylemek isteyip de söyleyemediğimiz. Ee, geçtiğimiz haftalarda ben çokça bunları düşündüm. O zaman anladım ki mutlu olmak için tek bir şey başarmamız lazım aslında. Bir masanın etrafında beraber oturabilen bir aile olmak. Her ne olursa olsun. Ben kendi adıma bundan sonra bunun için çabalayacağım. Geçmişte sebep olduğum her şey için çok özür diliyorum. Kırdıklarımdan, üzdüklerimden özür dilerim.
Çok güzel konuştun Haluk'cum. Ailemizin huzuru için biz de elimizden geleni yapacağız hepimiz. Değil mi Güneş?
Ee, hadi yiyelim artık.
E, tamam. O zaman etler piştiyse afiyet olsun.
Ne kurt gibi acıktım. Denemelik ver bakayım.
Hadi servis yapın kızlar.
Harika görünüyor.
Hadi servis yapın. Salatanın limonu. Aa, bana ben
Harika olmuş.
çok
Aşkım hadi.
çok seviyorum. O yüzden aslında
Orta
Ha.
Aa, Ali'cim, nereden çıktı o gitar?
Ali gitarı arabada hazır tutuyor böyle ortamlar için. <laughs>
Romantik oğlum benim.
Bir günlük bir anı istemiyor muydun işte?
Ay Ali'cim ya ne söyleyeceksin?
Şarkı.
Ay Ali ya.
Söyleyeceğin şarkı da esprin kadar kötü olmasın.
Selin'ciğim, nasıl konuşmak yine öyle?
Ne dedim ki ya?
Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz gülü. Geceler çoğalırken aydınlık kâr getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla bir ömür sev diye diye ölendim. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndüm. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndüm. Vazgeç gönül,
Vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali, bir yanıp bir söndür.
Aferin sana.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.